Meksika'nın alternatif rock grubu Zoe yeni akustik albümleri Música de la Fondo'yu piyasaya sürdü. Amplak olarak hazırlanan albüm 13 parçadan oluşuyor. Sus labios rotos, quiero los quiero bu tamamen albüm tarzımızı da değiştirdi. İlk başlarda kayıt aşaması için çok yoğun çalışıyorduk ve durum şimdikinin tam tersiydi diyebilirim. Kayda girdiğimizde deneysel yaklaşıyorduk ve hangi enstrümanları kullanacağımıza bile bazen orada karar veriyorduk. Ama son albümde her notayı, her ritmi önceden belirleyerek stüdyoya girdik. Zo Amplak albümü için tüm notaların deneysel bir harmonisi diyebiliriz. Her parça bir amplak değil. Burada birbiriyle ilintili parçalar var. Ama elbette amacımız aküstiği mümkün olduğunca fazla kullanabilmekti. Örneğin trompet, akustik gitarlar, banjo, ukelele ve piyano da var. Las guitarras acústicas, este, el banjo, el ukulele, el piano. muhteşem akustik ritmiyle Zoe şimdi Latin Amerika turnesinde.